Merhaba gençler, Unal Yapim olarak yeni bir Paladins videosu ile sizlerle beraberim. Yeni gelen Patch kırk dokuz hakkında bilgileri bu videoda sırayla sizlere vereceğim. Hemen bekletmiyorum ve bilgiyi veriyorum. Abi ilk değişecek şey spreyler. Yeni yeni spreyler gelmeye başladı. Zaten oyunun en büyük eksiklerinden bir taneydi. Hep Paladins yazılı sprey basmaktansa artık bütün karakterlere bayağı bir fazla sprey geliyor. Yan ekrandan da gördüğünüz gibi. Çeşitlilik arttığı için artık oyun sırasında M V P yani Play of the Game aldığım zaman yere basarak havamızı arttırabileceğiz. Diğer bir değişime baktığımız zaman Grover'a yeni bir balta geliyor ve baltayı yan taraftan da görebileceğiniz gibi birazcık sarmaşık teması bulunuyor. E, baltanın fiyatını net olarak bilmiyorum ancak oyunu e, beta sürümünde oynadığım zaman net olarak sizlere o bölümde tanıtırım büyük ihtimalle ne kadar fiyat olduklarını. E, abi şu anda o baltayı pek alır mısınız bilmiyorum ama yeni bir chase yani kutu gelecek bizlere. Bu kutu Overgrown olarak adlandırılıyor ve e, tek tek yazdım Pipe, Casey'e, Miv, Shalin, Androxus, Sky, Grok, Drogos ve Fernando'ya silahlar gelecek. Çok bir değişim yok silahlarda. Ee, benim en çok dikkatimi çeken Androxus'un silahı oldu, Shalin'in silahı oldu ve Casey'nin silahları oldu abi. Daha böyle gösterişli gözüküyor. Yine böyle doğanın temasını e, yansıtan bir etken bulunmakta. Bu chase'te bir de ekstradan Grover'a yeni bir elbise takımı çıkıyor. E, Doom Shahrum olarak adlandırılabilir. E, S H Room olarak yazılıyor ama inşallah Shahrum diye okunuyordur. Yanlış okuyorsam kusura bakmayın. Bu kıyafet abi büyük ihtimalle takım olarak satılacak diye tahmin ederken kutunun içerisinde rastgele çıkacak. Tabi kutuda bu çıkarken yanında diğer e, işte malzemelerde e, çıkabilecek silahlarda. O yüzden bu kutu çok çeşitli olacak ve büyük ihtimalle cebimizi boşaltacak gibi duruyor. E, Grover o yüzden bu elbiseyi alırken biraz tereddüt yaşayabilirim. Tam emin değilim. Ama reklamlara tıklarsanız videolardaki abi kesinlikle alırım, onu söyleyeyim. Parayı sizden yani gelirse hiç problem değil, alırım. Ee, yeni bir kıyafet geliyor abi bunun dışında. Pipe. Pipe Invader adlı e, bir kıyafet geliyor. Diğer bir adıyla işgal, işgalci kıyafeti. Abi bildiğiniz uzaylı kıyafeti gibi görünebilir. Bu kıyafet çok güzel gözüküyor. Atak güçleri artık yeşil olarak atmaya başlayacak. Yani Pip top atmaktansa böyle bir plazma topu gibi bir şey atacak. Ve tavuğa, e, tavuk demeyelim de civciv diyelim abi. Civcive dönüştürme büyüsüyle artık onlar yeşil böyle uzaylıya dönüşecekler attığı ultiyle Pip'in. Çok değişik e, bir kıyafet ve tema olmuş diyebilirim Pip için. Diğer bir e, değişim oyunda abi olmazsa olmaz yeni bir harita geliyor. Allah'a şükür sonunda, yani oyunun gerçekten en çok e, isteklerimizden bir tanesiydi. Yeni yeni haritaların çıkması. Test haritaları tabi ayrı güzel ama içi boş kare kare bir şeyler görmektense haritanın içi dolu olması bizim için daha iyi olacaktır. Yeni haritanın adı Bright Marsh. E, parlak gün batımı demekmiş abi. Parlak gün batımı haritasında bizleri bekleyen birçok şey var. Adamlar bu sefer haritada gerçekten uğraşmışlar. Bildiğiniz e, şöyle diyeyim, Yüzükler Efendisi izleyenler vardır. Hobbitlerin evi vardı abi. O Hobbitlerin evi gibi tasarlanmış. Hem böyle birazcık küçük yuvarlak şekilde e, ne denir? Kapı eşikleri ve içerisi de böyle biraz büyülü. Yine ağaçların teması bir de doğayla e, yaşamın bir arada birleştiği şeklini bizlere yansıtmış. Ama dediğim gibi Yüzüklerin Efendisi'ndeki bildiğiniz Hobbit'in evini alıp koymuşlar abi bu e, yeni page ile beraber. Bunun dışında yeni hero geliyor. Abi bekliyorduk zaten. Bir önceki e, page'de dört tane hero'nun bizlere açık olduğunu orada göstermişti ama resimleri yoktu. Bu e, haber spekülasyonları sonunda bu page ile yeni bir karakter gelecek. Yeni karakterin adı Willo. Bildiğiniz bir melek abi. Yan taraftan da görüyorsunuzdur. Abi melek bildiğiniz, nasıl diyeyim, Tinkerbell gibi düşünün. O tip bir karakter. Atak güçleri asasıyla yapıyor. Uzaktan tak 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 vurabiliyor ve atağının tanesi beş yüz vuruyor abi. Bence çok müthiş bir rakam. Bunu da dediğim gibi bu videodan sonra büyük ihtimalle atacağım videoda test serverında hemen paylaşacağım. Willow'nun abi gücü hem healer hem havada uçabiliyor. E, ultisiyle daha doğrusu havaya kalkabiliyor ve normal atak gücü de mükemmel. Q yeteneğinde daha bir küçük bir bomba atıyor ve o bomba dörde ayrılıyor, bir daha patlıyor. Yani e, bomba yeteneği var, hem de normal asasıyla beş yüz vurduğu için bence gayet iyi bir hero olmuş. Aynı bu e, yeni çıkan hero'ların abi e, support veya support daha doğrusu olmasına rağmen atak olarak oynanabileceği gibi büyük ihtimalle bu hero da e, hem support hem atak rolünde bizlere güzel bir an yaşatacak diye düşünüyorum. E, bunun dışında yeni bir şey daha var. Bir tane daha test haritası geliyor. Test haritasının adı Arid. E, kurak demekmiş abi. Kurak bir harita geliyor ama ne derece değişir onu net olarak bilmiyoruz. E, şu anda o test haritasında belki de bölümlerimde e, denemeyi düşünürüm. Ama bu gelen page'lerin arasında en güzel şey yeni hero Willo. Kesinlikle bundan sonraki bölümde abi test server'ına girip yeni hero Willo ile oynayacağım ve bunu ilk tanıtanlardan biri olacağım. Bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi kıyafetlerde biraz tereddüt yaşıyorum. O yüzden reklamlara tıklarsanız abi kıyafetleri rahatlıkla alıp sizlere tanıtabilirim. Bu videonun sonuna geldim. Başka videolarla yine karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.